Evet, Ali abimiz.
Videoya mı koyacaksın?
He, videoyu alayım. Hele bakayım nasıl.
Koy.
Ha. Şöyle.
Bu ahşap oyma, ahşap yakma özelliği bambaşka bir şey.
Kestane ağacı mı Ali abi bu?
Bak şeyimin şekil veriyor.
Evet. Abi orada olay tamamen sana bağlı abi. Ha? Evet Ali abi, vallahi var ya sen bu ahşabın kitabını yazmışsın Ali abi. Evet Ali abi şurada bir iki tane yakmış. Hele bakalım. Evet.